Yeah. Ve yeğenimin en sevdiği hayvan zürafa.
Yeah.
Ve biliyorsunuz doğayı o kadar mahvediyoruz ki belki yirmi sene sonra zürafalar ve filler kalmayacak.
Zürafa kalmayacak.
O yüzden yani şu an bir plajda çekiyoruz.
Ve sahili görmeniz lazım.
Bugün story çektim. Yani full çöp.
Sahil. Full plastik bile.
Full çöp. Yani eğer ülkenizi seviyorsanız, ki ben seviyorum.
Sadece ülkenizi, kendinizi sevseniz yeter.
Hayır yani hani böyle vatan, vatan sevgisi.
Evet.
Ulan çöp atma yere o zaman.
Evet.
Um,
Sosyal mesajınıza verdiğimize göre biz sahnemize girebiliriz.
hemen bak görüyorsunuz ben burada kalmak istiyorum.
Evet dedi. Evet dedi. Ben ne yapayım? Ben disiplinli bir oyuncuyum.
Hep hep gitmek isteyen hep.
Ee,
Evet dedi. Duydum ben onu.
Hazır mıyız?
Volkan Bey.
Al tamam.
Bravo.
Bak hazır değiliz.
Evet.
Yani dört dakikamız var.
Volkan abi.
Okey. Ee, aa Barış! Tam olarak kaç sene veriyorsun? Neye?
Ne Barış?
<laughs> Barış! Barış Yüce Alpan. The best. Um, ama neye anlamadım. Kaç sene veriyoruz?
Doğaya mı dedik?
Doğa, yani zürafalar yirmi sene.
Doğadan mı bahsettik?
Um, küçükken ne olmak isterdiniz?
Bir terslik var, böyle olmaz mı Volkan?
Ne olmak isterdim küçükken?
Ben oyunculuk dışında avukat istemiştim. Evet.
Okay. Ben ben küçükken
Arkadaş çek beni bir çek abla, bu ne ya?
ben itfaiyeci olmak istiyordum.
Şey anlamında hani. Hızlı bitti gene ya. Onda hani klasik ben amına.
Çok klasik. Um, uh, Ali çevreye bir adam.
<laughs> Çok film izleme şey bunlar.
Bir dakika, Ali ne yazmış? Çok dış gece var galiba anlaşılan. Evet.
O kadar çok var ki.
Dizi araya giriyor mu? Hadi açıklayalım.
Birader bu ne ya?
Okey, şöyle.
Yani öyle bir plan var.
Şöyle heyecanlıyız.
Ama çekeceğiz.
Ben çok heyecanlıyım. Sen heyecanlı mısın?
Hepimiz çok heyecanlıyız ama biz bunu bence buradan konuşmamalıyız.
Yo. Niye?
Zaten bir açıklama yapan bir yapım var.
Tamam ben ben konuşayım.
O yüzden.
Tamam yapım yaptı da niye bu korkuyorsun ya?
Ya korkmak değil bunu. Şimdi ne söylesek şey olursa sonra dönerse falan filan.
Hayır ya, söyleyeceğiz işte. Ben söyleyeceğim size gerçekleri. Şimdi dizi araya giriyor. Evet. Yani hepiniz de biliyorsunuz. Hayır, gel buraya.
<laughs> Ne?
Um, bir sürü sebep var ama en büyük sebep sağlık, korona, çok yani elli bin.
Çok fazla yayılım var. Ki tabloları her gün siz de görüyorsunuzdur.
Bir tane daha sosyal mesaj, mesaj verebilir miyiz? Bu kafelere gidiyorsunuz ya, maskelerinizi çıkarıyorsunuz ya, affedersiniz de salaksınız.
Gitmeyin. <laughs>
I'm sorry, salaksınız. Ailenizi, insanları bir düşünün. Pardon, evet.
Evet, tehlikeye atıyorsunuz.
Yani yapmayın bunu, yapmayın. Yani gerek yok. Evimizde oturabiliyoruz. Evet, biz sette çalışıyoruz ama yani...
Evet.
Okay, tamam, fine, fuck it. Yani çünkü çok patlayacağım.
Evet, zaten bu konuda bugün gergin bir günümüzdeyiz.
Um, gergin bir günümüzdeyiz.
Çünkü doğayı gördük.
<clears throat> Evet, ama şey... Uh, ha, dizi.
Volkan niye vermedik anlamadım ki.
Ve şöyle, um, yapımcılarımız ve kanal çok cool bir karar aldı.
altı dakika geçti.
Um, şöyle, sadece şunu diyeceğim. Çok manyak bir şekilde geri geleceğiz. That's it. Ben o kadar diyeceğim. Sen bir şey diyecek misin?
Hmm, ben bir şey demeyeceğim.
Çok manyak bir şekilde geleceğiz.
on sekiz dakika önce yemek atacak.
O yüzden woo! Ee, çok da uzun bir ara vermiyoruz yani. So it's gonna be quick. Um, başka?
Başka?
Başka, başka, başka. Speak Persian. Persian.
En sevdiğiniz Sen Çal Kapımı dışında oyuncu.
Hı.
Yani ha, okey tamam, şunu bir konuşalım.
Ne?
Böyle hayal ettiğin, böyle bununla keşke oynasam dediğin bir oyuncu var mı?
Türk mü?
Hadi Türk olsun ilk.
Yok ya. Söylemeyeceğim. <laughs>
Yani deli gibi oynamak istediğin.
Ama yine de olmadı biliyorsun değil mi?
Birlikte
Hmm, var.
Birisi sondan birisi baştan başladı.
oynam kim?
Var.
Ortaya kimse bakmadı.
Kim?
Ya ben söylemeyeceğim, söylemeyeceğim. Yok yok.
Kulağıma söyle bir çocuk.
Ortada sıkıntı vardı abi. Birisi orada yaptı, birisi burada yaptı. Ortası patates oldu.
Ama onun içinde projesinde de olmak istiyorum.
Ya hadi bırak.
Sen söyle.
İki dakikada zaferi gömdü şu anda
Hayır ya, söylemeyeceğim.
Ben Haluk Bilginer.
fark ettin mi?
Aa, çok iyi. <laughs> Aynen.
Ölüyorum yani.
Fazla takozdan <laughs> kaçmak için bunu yaptım.
Ee, Metin Akdülger. Onunla çok oynamak istiyorum. Aşırı efsane bir oyuncu.
Lan oğlum onlarız yok mu? O ne?
Ee, başka?
Başka?
Bu kadar mı?
Bu kadar. Çok ani açtığın için benim aklımda hiçbir şey yok.
Şey, bir dakika bir şey diyeceğim. Şeyi söylemek ister misin?
Hayır. <laughs> Neyi söylemek istemiyorsun ya?
Ulan Hakan sen de olmasan var ya. Bunlar taş verecekler.
Saçma saçma konuşma.
Niye?
Volkan.
Neyse hoşça.